Yay!
Mavi top. Yeşil top. Evet, kırmızı top nerede olacak? Evet. Mira, şimdi renkleri oraya yapıştır. Aynı rengi oraya yapıştır. Al topları. Hayır, içine girmeyeceksin. Evet, doğru yapıştırdı Mira. Hmm. Ha a, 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 a. Evet. Mm-mm. Evet. Hadi Mira, diğer renkleri de yapıştır. Evet.
Orası.
Evet. Şimdi hangi rengi aldı? Kırmızı renk. Aa. Evet. Sarı renk. Evet. Sarı renk bir kere daha. Evet. Doğru koy yapıştırdın. Hepsini sarı aldın. Başka renkler de alabilirsin. Sarıları tamamlamaya çalışıyor Mira. Evet. Tüm sarı renkleri yapıştırıyor Mira. Aa, aa. O mavi renk. Evet.
Oh, düşürdü.
Yeşil top. Nereye yapışacak? Aa.
Hmm.
Aa.
Oh, oh no. Bu düşürdü bu.
Evet, yeşil nerede?
Hı hı.
Evet, doğru yapıştırdın. Yeşil top. Evet. Sarı top. Aa.
Hı hı.
Evet.
Yeşil top. Evet. Mavi top.
Bu soru.
Mavi top nereye yapışacak? Aa.
Orası.
Aa.
Bu da.
Evet, doğru yere koydu mavi topu. Kırmızı top. Aa. Evet, doğru yere koydu kırmızı topu da. Sarı top. Evet. Yeşil top. Evet.
Bu.
Düştü. Evet, topu alalım. Evet. Kırmızı top. Evet. Evet, bir kırmızı top daha. Çok doğru yere koydu Mira. Şimdi hangi top? Yeşil top. Evet. Şimdi mavi top. Evet. Mavi top. Bir tane daha. Evet. Bir mavi top daha. Evet, doğru. Şimdi kırmızı top. Aa, aa, aa.
Şöyle. Bu
Çekebilirsin onu. Evet. Şimdi de Mira'nın eli yapıştı. Evet. Kırmızı top. Çok doğru. Mavi top. Yeşil top. Evet. Kırmızı top nerede olacak? Evet. Bir mavi top daha. Evet. Kırmızı top. Bir kırmızı top daha. Mavi top. Evet. Sarı top. Çok güzel. Bir sarı top daha. Bitti mi Mira? Mira tüm renkleri doğru yapıştırdı. Mira? Mira, sen tüm renkleri doğru mu yapıştırdın? Hoşça kalın. Bay bay.
Yay!